Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soruya baktığımız zaman bize bir tane denklem vermiş ve diyor ki bunun düzlemde gösterimini soruyor. Böyle sorularda klasik x yerine 0 yazıp y'yi buluyoruz. 0 yazarsam burası gider. Y'miz 4. Sonra y yerine 0 yazıp o zaman ne olur? Eksi x artı 4'ün 0 olması gerekiyor. Bunu karşıya atarsak x eşittir 4 olur. Bu iki noktayı veren doğru işaretliyoruz. Yani 0'a 4 noktam ile 4'e 0 noktamı buluyorum. 0'a 4 noktam burası. 4'e 0 noktam da burası. O yüzden cevabımız E şıkkı olur diyoruz. Gelelim ikinci soruya. Denklemiyle ifade edilen doğru aşağıdaki analitik düzlemde hangisiyle hangisinde gösterilmiştir diyor. Birebir aynı soru. Yine x yerine 0 yazıyoruz hızlı bir şekilde. Eksi y artı 6 eşittir 0 olur. Eksi y'yi karşıya atarsak y eşittir 6 olur. Y'nin 6 olduğunu bulalım. Bu gider. Bura 6. Bu gider. Bu olabilir. Bu da gider. Sonra bu sefer y yerine 0 yazıyoruz. Yani 3x artı 6 eşittir 0 oluyor. Artı 6'yı karşıya atarsak 3x eşittir eksi 6 oluyor. X eşittir eksi 2 oluyor. X'in eksi 2 olduğu da C'de gider. Cevabımız B şıkkı olur diyoruz. Gelelim 3. soruya. Yine birebir aynı soru. Yine diyoruz ki x eşittir 0 için diyoruz. X eşittir 0 için 2y eksi 10 eşittir 0. 2y o zaman 10'a eşittir. Buradan da y'miz 5'e eşittir diyoruz. Y'nin 5 olduğunu bulalım. Bu olabilir. Bu olamaz. Bu olamaz. Bu da olabilir. Sonra bu sefer y gördüğümüz yere 0 yazıyoruz. Y eşittir 0 için diyelim. Y eşittir 0 için 5x eksi 10 eşittir 0. 5x o zaman 10'a eşittir. X'imiz de buradan 2'ye eşittir. 2'yi veren hangisi baktığımız zaman bu olmaz. Bu olur. O yüzden cevabımız E şıkkı olur diyoruz. Gelelim bu soruya. Burada da bakın K'lı cinsten yazdığı zaman K'yı yalnız bırakmanız lazım. Eksi 2K'yı karşıya atalım. Artı x'i de diğer tarafa atalım. Yani 2K eşittir x eksi 2 olur. Buradan da K'mız x eksi 2 bölü 2'ye eşit olur. Sonra burada da yine K'yı yalnız bırakırsak K eşittir y eksi 4 olur. Şimdi her ikisinde de K olduğu için bunlar birbirine eşittir. Yani bu ifadeyle bu ifade birbirine eşittir. Onu burada yazalım şimdi tekrardan. Yani x eksi 2 bölü 2 eşittir y eksi 4. 2'yi karşıya atarız. X eksi 2 eşittir 2y eksi 8. Sonra hepsini bir tarafa toplayalım. X eksi 2y artı 6 eşittir 0 olur. Sonra x gördüğüm yere 0 yazıp y'yi bulalım. Yani eksi 2y artı 6 eşittir 0'dır. Buradan 2y 6'ya eşittir. Y de 3'e eşittir. Y'nin 3 olduğunu seçmemiz gerekiyor.
Ama ben bir yerde hata yapmış olabilirim. Hemen bir kontrol edelim. K'yı yalnız bıraktık burada. Dedik ki işte 2A, şurada hata yapmışız, evet. Şurayı hemen düzenliyoruz. O zaman şurası da değişiyor. Haliyle bu da değişiyor. Haliyle bütün soru değişiyor. Şöyle. Şimdi eksi 2K'yı karşı atarsam artı 2K olur. Artı x'i karşı atarsam eksi x olur. Yani 2K eşittir 2 eksi x'e. Yani K eşittir 2 eksi x bölü 2'ye. Sonra bu ikisini birbirine eşitleyelim. Yani y eksi 4 eşittir 2 eksi x bölü 2'ye. Sonra 2'yi karşıya atarsak, burayı da siliyoruz. 2 eksi x eşittir 2y eksi 8'e. Sonra hepsini bir tarafa toplayalım. Bunları bu tarafa atalım. Yani 2y artı x eksi 10 eşittir 0. X gördüğüm yere 0 yazarsam 2y eksi 10 eşittir 0. Yani 2y 10'a eşit. Y de 5'e eşit diyoruz. Y'nin 5 olduğunu seçiyoruz. Y'nin 5 olduğu bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz, bu da olmaz. Cevabı bulmuş olduk. Ama biz yine de y eşittir 0 diyelim, x'i bulalım. Y eşittir 0 dersem x eksi 10 eşittir 0 olur. Eksi 10'u da karşıya atarsam x eşittir 10 olur. X'in 10 olduğu da A şıkkı olur diyoruz. Geçelim 5. soruya. Bakın yine burada da parametrik şekilde yazılmış. Burada da m'yi yalnız bırakmamız lazım. Eksi m'yi bu tarafa atalım. X de bu tarafa atalım. O zaman m eşittir eksi x eksi 2 olur. Burada da m'yi yalnız bırakırsam bu çarpı 4 karşıya bölü 4 olarak atarız. M eşittir y bölü 4 olur. Şimdi her ikisinde de m olduğu için bunlar birbirine eşittir. O zaman diyoruz ki eksi x eksi 2 eşittir y bölü 4'e. Bölü 4'ü karşıya çarpı olarak atarız. Eksi 4x eksi 8 eşittir y'ye. Sonra hepsini bir tarafa toplarsak hepsini bu tarafa atalım. Y artı 4x artı 8 eşittir 0. Şimdi x yerine 0 yazarsak y artı 8'in 0 olması lazım. Buradan da y eksi 8 gelir. Y'nin eksi 8 olduğuna bakalım. Bunlar gider gider gider. Cevabı bulmuş olduk. Sonra y eşittir 0 diyelim. Burada da 4x artı 8 eşittir 0 olur. Artı 8'i karşıya atarsak 4x eşittir eksi 8 olur. O zaman x'imiz de eksi 2 olur. Bunu veren şık da D seçeneği olur diyoruz. Gelelim 6. soruya. Bu ifadeyi göstermemizi istiyor. Bakın bu ifade sadece y var ve sadece x var. Katsayıları da tabii ki de olabilir bunların. Bu ifadeler orijinden geçendir. Orijinden geçen doğrulardır. Yani orijinden geçmesi lazım kesinlikle. O yüzden A şıkkı ve B şıkkı kesinlikle eleniyor. Daha sonra şunu yapabilirsiniz. Hani şıklardan değerlere bakabiliriz. Mesela x yerine eksi 1 yazınca eksi 1 ile 4'ü çarparsam y'nin eksi 4 olması lazım. Ama 4 demiş gitti. Y x yerine 4 yazarsam 4 çarpı 4'ten y'miz 16 olur. Ama ne demiş? 1 demiş. Bu da gitti. Şimdi y eşittir 4x'ti. X yerine 1 yazarsam 4'te 1'i çarptım 4 olur. Cevabımız da çıkar. O yüzden cevabımız E şıkkı olur diyoruz.
Geçelim bu soruya. Bakın eğimini 2 vermiş. O zaman diyorum ki y eşittir 2x artı n diyorum. Yani x'in katsayısı her zaman eğimi veriyor. Daha sonra bu noktayı sağladığı için bu noktada x gördüğün yere eksi 1 yaz diyor. Y gördüğün yere eksi 1 yaz diyor. Yani eksi 1 eşittir 2 çarpı eksi 1 artı n olur. Yani eksi 1 eşittir eksi 2 artı n olur. Eksi 2'yi karşıya atarsak artı 2 olarak geçer. 2'den de 1'i çıkartırsak 1 olur. Yani n eşittir 1 olur. Yani son hali bizim denklemimizin son hali y eşittir 2x artı 1 olur. Bunun bize çizimini soruyor. Bunun çizimini bulabilmek için x gördüğümüz yere 0 yazarım. Y eşittir 1 olur. Y gördüğüm yere 0 yazarım. 2x artı 1 eşittir 0 olur. Artı 1'i karşıya atarım. 2x eşittir eksi 1 olur. X'imiz de o zaman eksi 1 bölü 2 olur. Yani şıklarda y'nin 1 olduğu, x'in de eksi 1 bölü 2 olduğu olanı işaretliyoruz. Yani cevabımız C şıkkı oluyor diyoruz. Gelelim bu ifadeye. Bakın y eşittir 3 demek. Y noktasında 3'ü bulun diyor. Mesela burada bakın bulmuş. Burada bulmamış. Y3 mesela burada bulmuş ama yeri yanlış. Aşağıda olacak olmaz. Böyle doğrular her zaman doğrusal olur. Yani dikey ya da yatay olur. Eğik olmaz. O yüzden bu da gider. 3'ü bulduğunuz zaman yatay çiziyoruz. X eşittir eksi 1 derse eksi 1'i bulup bu sefer dikey çiziyoruz. O yüzden cevabımız B şıkkı olur diyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi eğimi 2 demiş bize. Bir tane doğru çizmiş ve diğer doğrunun da bu doğruya paralel olduğunu söylemiş. Paralel doğrularda eğimler birbirine eşittir. Eğimler eşit. O zaman eğimimiz 2 ise diğerinin de eğimin olması lazım. 2 olması lazım. Cevabımız D şıkkı. Hemen devam edelim. Hangisine paraleldir diyor. Tek bakmanız gereken şey şu. Bunun eğimini bulmanız lazım. Eğim de şöyle bulunuyordu. Y yalnız mı? Evet. X'in katsayısı direkt bize eğimi veriyordu. Eğimimiz eksi 2'ymiş. Şıklardan hangisinin eğimi eksi 2? Bunları bulabilmek için de y'leri yalnız bırakmamız lazım bütün şıklarda. Mesela A şıkkı için bakarsak y eşittir 2x artı 1 olur. Eğimimiz 2 olur gitti. Burada da y eşittir. Yani 2y eşittir 4x artı 7 olur diyoruz. Sonra her tarafı 2'ye bölersek y yalnız kalır. 4 bölü 2'den eğimimiz gene 2 olur. Bu da gitti. Burada ise y yalnız bırakırsak 3y eşittir eksi 6x eksi 1. Her tarafı eksi 3'e böleriz. Bu da gider. Eksi 6'yı da 3'e bölersem eksi 2 olur. Eğimimiz soruda verilenle aynı olduğu için cevabımız C şıkkı olur diyoruz. Gelelim 3. soruya. Birbirine paralelse her ikisinde de y'yi yalnız bırakalım. Bunu karşıya atalım. Y eşittir n eksi 2x artı 3. Diğerinde 2y eşittir eksi nx artı 1. Sonra her tarafı da 2'ye bölelim. Y yalnız kalsın. Bunun eğimi bu. Bunun eğimi de eksi n bölü 2. Yani n eksi 2 eşittir eksi n bölü 2. Bölü 2'yi de karşıya atarız. 2n eksi 4 eşittir eksi n. Eksini de içeriye atalım. 3n eksi 4'ü karşıya atalım. Eşittir 4'e. Buradan da n'imiz 4 bölü 3'e çıkar. Cevabımız D şıkkı olur diyoruz.
Gelelim dördüncü soruya. Doğruları çakışık olduğuna göre diyor. Şimdi doğrular çakışık demek üst üste gelmiş yani. Bunların o zaman eğimleri eşit. Aynı zamanda geçtiği noktalar da eşit. Yani burada şöyle bir taktik yapıyoruz. Oranlama taktiği yapacağız. Yani 3 bölü k eşittir k bölü 12'ye. O da eşittir k artı 2 bölü 8'e. Buradan içler dışlar yaparsak k'nın karesi eşittir 36'ya. K'mız buradan ya 6 ya da eksi 6. Bunu anlayabilmek için de bu ifadeyi kullanalım. Burada içler dışlar yapalım. 12k artı 24 eşittir 8k olur. Bunu bu tarafa atarsam, bunu da bu tarafa atarsam 3k eşittir eksi 24 olur. Pardon, 4k eşittir eksi 24 olur. K'mız da eksi 6 olur. Hangisini seçeriz o zaman? Eksi 6'yı seçeriz. Cevabımız A şıkkı olur diyoruz. Gelelim bu soruya. Bakın doğruları çakışık diyor gene. Yine aynı şeyi yapacağım. X'lerin katsayılarını oranlıyorum. M-3'ü biraz daha iyi yazayım. Şöyle. M-3 bölü 2 eşittir. Eksi n bölü 3. O da eşittir. Eksi 1 bölü 3'e. Buradan n'imiz bir kere 1 çıkar. Sonra bununla da bunu kendi arasında işlem alarsam, içler dışlar yaparsam yani şöyle. 2 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 2 eşittir. 3 ile m'yi çarptım. 3m, 3 ile de eksi 3'ü çarptım. Eksi 9. Bunu karşıya atarız. 9'dan 2'yi çıkartırsam 7. Yani 3m eşittir 7. Buradan da m'miz 7 bölü 3 olur. O zaman 7 bölü 3 ile de 1'i toplayalım. Gizli bir 1 var. 3 de genişletirim. Burası 3 bölü 3 olur. 7 ile de 3'ü toplarsam 10 olur. Cevabımız 10 bölü 3 olur. Yani cevabımız A şıkkı olur diyoruz. Geçelim bu ifadeye. Bakın düzlemde bir nokta vermiş ve bu doğruya paralel olduğunu söylüyor. Bu doğruya paralelse bunun eğimi 3 olduğu için bizim doğrumuzun eğimi de 3 olur diyoruz. Sonra formata geçelim. Y eşittir 3x artı n. N'i bulmak için de bu noktayı kullanalım. Yani y gördüğümüz yere 3 yazalım. X gördüğümüz yere de eksi 1 yazalım. Burası eksi 3 eder. Karşıya atarsam artı 3 eder. N eşittir 6 olur. Yani son hali y eşittir 3x artı 6 olur. Bunu veren ifade de D şıkkı olur diyoruz. Geçelim 7. soruya. Analitik düzlemde verilen D doğrusuna paralel olan ve A noktasından geçen doğru diyor. Bir kere bu ifadenin eğimini bulalım. Eğim eğer size bu şekilde grafik verirse dikey bölü yataydan bulunur. Baktığımız zaman dikeyi 4, dikeyi 2, yatayı da 4. 2 bölü 4 olur. Sadeleştirirsem 1 bölü 2 olur. Bu şekilde sola yatık olduğu için de eğimimiz eksi olur. Yani eksi 1 bölü 2. Bu eğimimiz geçtiği noktada eksi 1'e eksi 3 noktası olur. Bu ikisini veren şimdi denklemi oluşturalım beraber. Bir kere eğimini verdiği için y eşittir eksi 1 bölü 2x artı n deriz. X gördüğümüz yere eksi 1 yazarız. Y gördüğümüz yere de eksi 3 yazarız. Eksi 3 eşittir 1 bölü 2 artı n. 1 bölü 2'ye de karşı atarız. Eksi 3 eksi 1 bölü 2'den eksi 7 bölü 2 olur n'imiz deriz. Son halini yazarsak y eşittir eksi 1 bölü 2x Eksi 7 bölü 2. Bunun da altında gizli bir 1 var. 2 ile genişletelim. 2'ler gider sonra. 2y eşittir eksi x eksi 7. Sonra hepsini sol tarafa atarsam 2y artı x artı 7 eşittir 0 olur. Bunu veren ifade de E şıkkı olur diyoruz. Geçelim soruya. Bakın diyor ki eğimi diyor 3 bölü 4 olan D1 doğrusu ile D2 doğrusu dik kesişiyor. Eğer dik kesişirse eğimlerinin çarpımı eksi 1'dir. Yani 3 bölü 4 ile bir şeyi çarpmışım, sonucu eksi 1 bulmuşum. Karşıya atalım. Bu bakın bölü 4 karşıya çarpı olarak geçer. Bunu x diyelim. O zaman 3x eşittir eksi 4 olur. Sonra her tarafı da 3'e bölersek x eşittir eksi 4 bölü 3 olur diyoruz. Yani cevabımız A şıkkı olur diyebiliriz. Doğrulardan hangisi doğrusuyla dik kesişmektedir diyor. O zaman bu ifadenin eğimini bulmamız lazım. Yani y'yi yalnız bırakalım. 2y eşittir 3x eksi 1. Sonra her tarafı 2'ye bölelim ki y yalnız kalsın. Demek ki eğimimiz 3 bölü 2'ymiş diyoruz. Sonra bunun dik kesişebilmesi için bunu yani 3 bölü 2 ile bir şeyi çarpmışım. Sonucu eksi 1 bulmuşum. Hemen bölü 2 çarpı 2 olarak geçer. Yani 3x eşittir eksi 2 olur. Sonra 3'e bölersek eksi 2 bölü 3 olur eğimimiz. Demek ki şıklarda eğimin eksi 2 bölü 3 olduğunu aramamız gerekiyor. Mesela bakın burada A şıkkını denersem y'yi yalnız bırakacağım. İkisinin katsayısına bakacağım. Bunu karşıya atarım. Eksi 3 olur. Bu olmaz. Veya burada y yalnız mı diye karşıya atarım. 3y eşittir 2x artı 4 olur. X'in katsayısı 2 bölü 3 olur bu elendiği için. 2 bölü 3 de olmaz çünkü bize eksi 2 bölü 3 lazım. Bu da gitti. Burada y yalnız mı? Değil. Yalnız bırakalım o zaman. 4y eşittir eksi 6x artı 1 olur. Her tarafı 4'e bölersem bu gider. Eksi 6 bölü 4 olur. Eksi 6 bölü 4'ü sadeleştirirsem de eksi 3 bölü 2 olur. Bu da olmaz çünkü eksi 2 bölü 3 arıyoruz biz. Bu da elendi. Burada ise D şıkkına bakarsam y yalnız mı? Değil. Yalnız bırakalım o zaman. 6y eşittir eksi 4x artı 7'ye. Sonra her tarafı 6'ya bölersem bu gider. Eksi 4 bölü 6'yı da sadeleştiririm. Her ikisini de 2'ye bölerim. Eksi 2 bölü 3 olur. Aradığımız ifade de eksi 2 bölü 3 olduğu için cevabımız D şıkkı olur diyoruz. Geçelim. Evet, şimdi bu soruya baktığımız zaman bize iki tane denklem vermiş. Bunların eğimlerinin doğruları birbirine dik olduğunu söylemiş. O zaman eğimlerinin çarpımı eksi 1'dir. İkisinin de tek tek eğimlerini bulalım. Yani y'leri yalnız bırakalım. Ay eşittir 2x artı 1'e. Her tarafı a'ya böldük. Bu gitti. O zaman bunun eğimi 2 bölü a'dır. Bunun eğimi de y'yi yalnız bırakmak için 3y'yi karşıya atarız. 3y eşittir 1 eksi ax artı 2'ye. Sonra her tarafı 3'e böleriz. Bu gitti. Bunun da eğimi 1 eksi a bölü 3 olur.
Bunların çarpımlarının eksi 1 olması gerekiyor. Çünkü birbirine dikmiş. 2 bölü a çarpı 1 eksi a bölü 3 eşittir eksi 1. Hemen dağıtalım. 2 eksi 2a bölü 3a eşittir eksi 1. Bunu da karşıya atarsam 2 eksi 2a eşittir eksi 3a. Bunu da içeriye atarsam 2 eşittir eksi a'ya. A'mız da buradan eksi 2 çıkar. Demek ki cevabımız B şıkkı olur diyoruz. Geçelim 11. soruya. Bakın bu doğruya dik olduğunu söylemiş. Dik olduysa o zaman bir kere eğimini bulalım. Y'yi yalnız bırakalım. 4y eşittir x eksi 3'e. Her tarafı da 4'e böleriz. Buradan m eşittir 1 bölü 4 çıkar. O zaman 1 bölü 4 ile bir şeyi çarpmışız. Sonuç eksi 1'miş. Hemen bölü 4'ü karşıya atarız. Çarpı 4 olarak geçer. O zaman m eşittir eksi 4 olur. Demek ki doğrumuzun eğimi eksi 4'müş ve geçtiği noktada a'mız da 1'e 2 noktasıymış. Şimdi bunu veren denklemi bulmamız gerekiyor. Yani y eşittir eksi 4x artı n deriz. X gördüğümüz yere 1 yazarız. Y gördüğümüz yere 2 yazarız. Buradan da n'imiz 6 çıkar. Yani son hali y eşittir eksi 4x artı 6. Sonra hepsini sol tarafa atarsak y artı 4x eksi 6 eşittir 0 olur. Bunu veren ifade de C şıkkı olur diyoruz. Geçelim 12. soruya. Bakın bunlar dik kesişiyorlarmış. Ve diyor ki bize D2 doğrusunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır diye soruyor. Şimdi bir kere şu nokta, şu doğrunun eğimini bulalım buradan. Y'yi yalnız bırakalım. Yani 2y eşittir x artı 4. Sonra her tarafı da 2'ye bölelim. Bu gitsin. Yani eğimimiz 1 bölü 2 olur. Sonra 1 bölü 2 ile bir şeye çarpmışım. M diyelim buna. Sonucun eksi 1 çıkması gerekiyor. Çünkü burada 90 derece, yani birbirini dik kesiyorlarmış. O zaman bölü 2'yi karşıya atarım. Çarpı 2 olarak geçer. Yani m eşittir eksi 2 olur. M eşittir eksi 2. Bu neyin eğimi şu an? Bu D2 doğrusunun eğimi. D2 doğrusunun eğiminde nasıl bulur? Dikey bölü yatay. Bakın burası 6. Burası bir şey bilmiyorum. Y diyelim o zaman. Y bölü 6 eşittir eksi 2'ymiş. Buradan da o zaman y'miz 12 çıkması lazım. Tabi neden eksi 12 çıkmıyor? Eksinin gelmesinin nedeni şu. Burası sola yatık olduğu için eğimimiz eksi gelir. Yani biz buraya 12 dediğimiz zaman ne yapacağız? Mesela 12'yi 6'ya bölüyoruz. 2 çıkıyor. Ama sola yatık olduğu için eksi 2 çıkıyor. O yüzden cevabımız D şıkkı olur diyoruz.